Hepinize merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere bu yeni yazmamın kenarına yepyeni bir model başlayacağım. Çok güzel, çeyizlik ve kolay bir model. Şimdi çimenini yapacağız. Bir kez doladım, yandaki zincire battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üzerine 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kez aldım. Yandaki boş zincire girip buraya bu şekilde trabzan yaptım. Üzerine 5 tane zincir çekiyorum. Klasik çimen tekniği bu arkadaşlar. Siz bu aralara farklı da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz isterseniz. Hemen yandaki boş tığ battısına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yandaki zincire girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üzerine 5 tane zincir çekiyorum. Ara noktadan giriyorum önünden trabzanımın ve buraya bir tomurcuk yaptım. Üzerine 3 tane zincir çekip yana batıyorum. Şimdi bu şekilde 5 veya 10 arasında bir çimen bırakabilirsiniz. Ben bir tane daha yapayım. Sonrasında modelime geçeceğim. Şöyle trabzan yaptıktan sonra üzerine de 5 tane zincir çekiyorum. Şu ara noktadan girip böyle buraya tomurcuğu kapatıyorum. Üzerine de 3 tane zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. Şimdi modelimi yapacağım kısma geçeceğim. Şöyle 4 tane bir çimen yaptım ben. Şimdi üzerine yine 3 tane zincir çekeceğim. Bir kez dolayıp yandaki tığ battısına batacağım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 deyip 3 seferde buraya bir trabzan yaptık. Bu trabzanın üzerine 3 tane zincir çekeceğim ve direkt yandaki tığ battısına batacağım. Tepesi boş bir trabzan yaptım. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez başını alıp yandaki tığ battısına batıyorum ve 3 seferde yukarı çıkıyorum. Bunun üzerine arkadaşlar şöyle ilmek alayım elime. 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oyamın arka tarafına dönüyorum. Şu ortasını, tepesini boş bıraktığımız trabzanın tepesinden bu şekilde batıp buraya sabitliyorum ve bir zincirle ön yüzüne geri döndüm. Bakın şu şekilde. Buraya bir yuva yaptık, görüyorsunuz siz de. Şimdi şöyle bir tane zincir çek. Sağ tarafa yaprak yapacağız. Bir zincir çektim, bir kez doladım, battım, 2, 2 çektim. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 kez doladım, battım, 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım, tekrar battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi üzerine 5 tane zincir çekiyorum. Ve son yaptığım bu trabzanın arasından girip kapatıyorum. Aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesi yapacağım. Altıncıyı da yuvada kapatıp böyle güzel tatlı bir yaprak yapacağım arkadaşlar. Şöyle sağa doğru sıkıştırdım. Şimdi üzerine minik bir örümcek yapıyorum. Böyle yaklaşık bir tığ battısı uzunluğunda 6 adet yapacağım bu örümceklerden. Kapattım direkt. Bunları sonrasında tek tellerinden çekip hanımlar yuva olarak kullanacağım. Üstünün çiçeğini yaparken bir oldu. Şimdi tekrardan yapıyorum. 2, hemen bunu yuvaya kapattım. Sıkıştırıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Şöyle. Kapattım yuvaya. Dördüncüsünü yapıyorum. Kapattım yuvaya. Bunu da kapattım. Beşincisini yapıyorum arkadaşlar. Minik minik böyle. Yaklaşık bir tığ battı uzunluğunda olsa yeterli. Çok da büyük olmasın. Beşincisini yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Bu da 6 olacak. Evet, yaptım. Şimdi altıncısını da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa yaptığım yaprak gibi sol tarafa da yapacağım. Devam ediyorum. Bakın şöyle bir tane zincir çektim. Bir kez doladım, battım. 2 2 çektim. Bir kez doladım, battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 kez doladım, battım. 2 2 2 çektim. Şimdi 2 kez doladım, tekrar battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Tepesine 5 tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanın arasından girip aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesi yapıp altıncısını yuvanın içinde kapatıyorum ve buraya da yaprağımı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine 3 tane zincir çekiyorum ve aşağı doğru yandaki bu boş tığ battısına batıp buraya sabitliyorum. Tekrardan 3 zincirle çimen yapmaya devam ediyorum. Bir göstereyim ben ne yapmışım. Şimdi şu orta kısım karışık duruyor ama onu düzelteceğiz, yani üzerinin o tek tellerini çekip böyle güzel bir hale getireceğiz, yani öyle durmasına bakmayın. Şimdi şu çimenlerden yapacağız arkadaşlar. Birkaç tane yapalım sizinle, nasıl devam ettiğini de görün. 3 tane zincir çektim, bir kez doladım. Bu yandaki tığ battısına batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Üzerine 5 tane zincir çektim. Şu önünden girdim trabzanımın, tekrar 3 zincirle yandaki tığ battısına battım. 3 tane zincir çektim. Başını bir doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Üzerine 5 zincir aradan girdim, kapattım. 3 tane zincir çekip yana battım. Bu klasik tığ oyasındaki bir çimen tekniği. Önce bir, sonra iki, bakın sonra iki. Üzerine de 5 tane zincirimi çekiyorum hızlı bir şekilde. Şu aradan girip kapatıyorum. Üzerinde 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu böyle devam edecek. Yani 5 tane ya da şöyle 10 tane falan ara bırakıp tekrardan şu çiçek tabanımızı oluşturabilirsiniz. Ben şimdi bu üstünü yapacağım size ve modeli de göreceğiz inşallah hep beraber. Şimdi arkadaşlar ben şu rengimi kullanacağım. Elime bir miktar dolayacağım. Şimdi üstünü yapmak için oyamızın arka tarafına dönüyoruz. Ben öncelikle size öğretmek amaçlı, göstermek amaçlı bu tek tellerini böyle öncesinde çekeceğim. Ama siz bu renkle beraber ilerlerken de çekebilirsiniz. Bu örümceklerin arkadaşlar benden yana olan tarafı değil de diğer tarafı. Yani yazmanın aslında düz tarafına denk gelen tellerinden şöyle 1, 2, şöyle sadece uzatsanız yeter. Çok çektirmenize gerek yok. Zaten pembe ipimizle üstünü yaparken onlar açılacak. Sadece biz şöyle belli etmek adına 2, 4, şurada bir tane daha var. 5, bir de şurada var. 6. Şimdi kameradan beri hem kamera hem elim şaşırıyorum. Evet. Bakın 6 taneyi çıkardım, belli ettim. Şimdi bu renkli ipimi alıyorum. Tabi dediğim gibi siz bu renkli iple örerken de bunu yapabilirsiniz. Şu sağdaki kanadından yaprağın içinden bir sık iğnesiyle giriyorum. Şimdi hiçbir şey yapmadan direkt şu ilk bakın yeşil telin içinden girdim yuvanın. Şöyle çektiriyorum ve buraya bir sık iğnesiyle batıyorum. Şöyle. Şimdi minik bir örümcek yapıyorum böyle çok çok minik bir tığ battı uzunluğunda ve ikinci örümceğin içinden girdim. Bunun içine kapatıyorum. Tekrar aynı boyda bir örümcek. Yani böyle bir santim bile var yok arası. Üçüncüden giriyorum. Kapattım. Yine bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Diğerinden giriyorum. Dördüncüden kapattım. Minik bir örümcek. Her araya bu şekilde batıyorum ve battığımda da şu araları arkadaşlar tığımla şöyle çektiriyorum. Büyütüyorum ve kapattım. Şimdi şöyle bir örümcek yine. Bakın. Bir saniye. Evet. Bakın bu şekilde ve son aradan girdim.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sonuncusunu da yaptıktan sonra buradaki yaprağın tepesine bir sık iğnesi ile hiç zincir çekmeden direkt kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzüne geliyorum. Bakın görüntü şu şekilde olacak. Siz de görüyorsunuz şimdi. Direkt şu üstteki iki telinden örümceğimin girdim. İlk aradan girdim. Siz de görüyorsunuz. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. 2, 2 çektim. Çok böyle uzatmıyorum arkadaşlar. Böyle kocaman durmaması için. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başını bir kez doladım. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. 2 zincir. Sonrasında başını bir kez doladım. Sonrasında tekrar başını bir kez doladım. Şimdi iki kez dolayacağım. 2, 2 ve 2 çekeceğim. Tepesine de arkadaşlar 5 tane zincir çekiyorum. Aradan bu ara noktadan girip buraya tomurcuk yapıyorum. Şimdi aşağı doğru sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, şöyle düzelteyim. 3, 4. Ben 4 sık iğnesi yapıp 5.sini bu yuvanın içinde kapatacağım ve bakın şöyle minik bir yaprak yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Sonrasında direkt hiçbir şey yapmadan diğer üstteki iki tele geçiyorum. Diğer ikinci sıranın 1, 2, 2 zincir çekip başını bir doladım. Yuvaya battım. 2, 2 çektim. Bir kez doladım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başını iki kez doladım. Yuvaya battım. 2, 2 ve 2 çektim. 1, 2, 3 söküldüm. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzanımla diğer trabzanın arasından girip tomurcuk yaptım. Aslında buralarda minik bir yaprak yapıyoruz. Hani siz isterseniz farklı bir çiçek tekniği de uygulayabilirsiniz ama bu modelin özü budur bence. Çok hoş oluyor. Çok da güzel oluyor. 4 sık iğnesinden sonra yuvaya girip kapatıyorum. Sonra bakın diğer o ara var ya, üstteki iki tel, oraya sık iğnesiyle batıyorum. Şöyle bir gösterimle yapmışız arkadaşlar. 2 zincir çektim, bir kez doladım, battım. 2, 2 çektim, bir kez doladım. Üçüncüsünü de yapayım sizinle bakın. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 2 kez doluyorum şimdi. Son kez yapıyorum. Ve 2 2 çıkarak yukarı üzerine 5 tane zincir çektim. Son yaptığımda aradan girdim. Aşağı doğru 4 sık iğnesi yapıyorum. Çok böyle uzatmayın, minik olsun. Daha tatlı, çıtı pıtı durur arkadaşlar. Şimdi sonuncu 5. sık iğnemi de yuvanın içinde kapatıyorum. Sonrasında bakın şu araya girip sık iğnesiyle yeni yaprağımı yapacağım. Ben bunları kamera arkasında yapayım. Çok uzun olmasın video. Böyle aşağıda tek telleri kalacak arkadaşlar. Şunları da yapıp geliyorum. Kapatmasını beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprak oldu burada. Şimdi kapatmasını göstereceğim. Şu yeşil yaprakta şöyle söyleyeyim size şimdi.
Buradaki yaprağımı 5. sık iğnesini yuvada kapattım. Aşağıda tek teli kaldı. Şimdi hiçbir şey yapmadan şu yeşil yaprağımın tepesindeki bu ilk batmış olduğum pembe ipimdeki o sık iğnenin içine giriyorum. Ve buraya da bir sık iğne yapıp bir tane zincir çekip sıkı bir şekilde makasımı aradım, şimdi bulamadım. Şöyle koparmak istiyorum. Evet, bu şekilde modelim bitmiş oldu. Hemen bunu da bir yakacağım. Şöyle beraberce yakalım. Bakın şuradaki biriken iplikleri çakmağımla yakıp arka tarafına doğru yapıştırıyorum. Şöyle görünmesin diye, karaltı görünmesin diye. Ve modelimiz böylece bitiyor. Bittikten sonra ütü aşamasından önce elinizle şu örümcekleri falan yukarı doğru şöyle güzelce temizleyip düzeltirseniz çok güzel olur. Ben şurada daha öncesinde de bir tane renk yapmıştım. İkisini birlikte göstereyim size. Bakın böyle yazmanızın dört kenarını aralıklı bir şekilde böyle yaptığınız zaman çok güzel bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle yan yana. Yapımı gayet kolay, tatlı bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle daha güzel, daha canlı durdu. Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Modelimi beğendiyseniz bir tanecik beğeni tuşuna basmayı ve aşağıda yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna dönmeye çalışıyorum hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada örgü kanalıma abone olmayan varsa Örgü Şenliği yazıp arama butonuna şu YouTube'da bulabilir. Ben linkini aşağıda yorumlara da koyacağım. Yeni kanalıma abone